Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed.
Merhaba. Ben de Ayşe.
Bu yüzden birlikte Roblox'ta Ayşe birlikte gitme oraya. Kafa, kafa yok, kafa yok. Hadi gel gidelim de aşağı kafaları görelim.
Tamam.
Kafaların tadı nasıl acaba? Dur.
Onları yiyemiyoruz ki.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Hop.
<laughs>
Ya! Üstünden zıplıyorum ben.
Evet, üstünden zıplanıyor.
Şey, ölürsen şuradaki portala gidelim mi?
Ölmedim, gel.
Bir dakika, geliyorum geliyorum.
Ayşe'yi bekliyoruz arkadaşlar. Hop geldi.
Devam ettiriyorsun değil mi?
Devam ettiriyoruz.
Tamam. Oh. Ben korkumdan <laughs> diyor.
Ben ölecektim az kalsın.
Diyorum.
Burada ne var? Öldü mü?
Gel yana git, yana yana yana. Yana gel. Burada da bir tane kafa var.
Hop.
Ben buraya sana geçebilirim istersen. Böyle zıplaya zıplaya geçiyor.
Yok yok, buraya çok kolay bu.
Aynen.
Ayşe orada sıkıştı.
Gidiyor. Gel gel. Gel gel.
Geldik.
Heh.
Gel.
Şimdi diğer kısma gidiyoruz.
Geçelim bakalım. Diğer kısmı ışınlanıyoruz. Çek. Geldik.
Dur dur.
Neredesin?
Ha, bir dakika dur, geliyorum. Aynı yerde olmadık.
Ana. Evet, devam ediyoruz. Ben devam edelim Ayşe.
Tamam.
Gel. Buradan gitmiyoruz.
Şu anda devam ettiriyorsun değil mi?
Evet, devam. Şunu bekle. Heh, bekle. Tamam.
Geliyorum, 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 geliyorum.
O sırada Robux isteyen ben. Ha, orada. Onun.
Robux istemek ne alaka? Buraya gel, buraya, buraya. Ha. Kafalar niye yok?
Görünmez kafalar.
Bir dakika. Çok saçma kafalar yok.
Kafa. Daha iyi.
Ama çok iyi.
Ay gel, üç iki bir.
Bak.
Gel.
İnşallah aynı yere ışınlanırız ya. Arkadaşlar kaç kere denedik.
Evet. Aha.
Aynı yere ışınlandık. Tamam.
Gel.
Umarım sesim geliyor. Buradan gideceğiz. Bence buradan.
Evet.
Buradan.
Ay oradan değil, buradan. Tamam, sen oradan geç, ben buradan. Backrooms.
Aa, bir dakika ben gidemiyorum.
Ben de gidemiyorum.
Çok ağır ağır ağır. Beraber çekelim.
Hepsi abi, biz bunu açıp geliyoruz.
Zaten gelmiyor. Biz rahat olun.
Arkadaşlar geldik. Diğer, diğer kapının açılmasını bekliyoruz. Açılmıyor ama.
Üstüne doğru gel.
Üstüne doğru. Şöyle.
Aa, buldum ben.
Ne oldu?
Bak chat'e gir. Slash e dance iki. Slash e dance.
Ha.
Dur dur.
Evet. Dance. Evet, bence ya sen de.
Dance iki. Hop. Bu ne?
<laughs> Slash tane.
Slash diyecektim. Neyse. Hadi bence şuradan
Şöyle. Aa yanlış.
girsene. F P S.
Açıl kapı. Açıl. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ayşe gelmiyor. Ayşe geçiyorsun da yapamıyorsun. Versene kartı.
Ah geçtim. Geçtim geçtim.
Evet.
Bir dakika dur dur.
Dur. Kafa orada.
Işığımı açayım ben.
Koş koş koş.
Dur. Geliyorum geliyorum. Bekle beni.
Gel dikkat et ama.
Tamam.
Şuradan geleceğiz.
Gel gelelim.
Şöyle yapacağız. Burada kafa var. Fake keyboard. Aa checkpoint gel gel.
Aynen. Burası çok kolay.
Burada fake at diyorsun. Geçiyorsun ama bende donmuş gözüküyor. O yüzden.
Bende de dolmuş.
Evet tamam, benim karakterim biraz çukur da.
Ben seni bekliyorum burada. Geçtim ben.
Beni bekle. Heh.
Tamam.
Hop, Annabella. Annabella mı çok tatlı ama. Ne kadar Annabella tatlı değil bile. Hı.
Dikkatli ol. Şu yandakine gitme. Orada kafa var.
Yandaki fake.
Aynen fake atıyor.
Aa videoyu durdurmuşum.
Ne?
On...
Nasıl?
Nasıl öldük?
Hı?
Nasıl öldük?
Bilmiyorum.
Hop.
Ben kaldım. Ben geçeyim, seni bekliyorum.
Hop. Hop.
Ben geçtim, bekliyorum seni.
Hop.
Devam ediyor mu?
Anam. Öleceğim öleceğim öleyim ya. Ama nasıl ya?
Ver ben sana yapayım.
Tamam kolay kolay biliyorum, yapabiliyorum da. Ama yaptım. Sayılır. Oh, fuck yeah, fuck. Ya yine mi? Kafam çok karışıyor. Kafam çok karışıyor. Dur o zaman bak şimdi yapacağım. Konka konka konka. Tım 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 tım.
Ya!
Ne? Ah! Arkadaşlar ben bunu yapıp geliyorum. Geçtim arkadaşlar, devam ediyoruz.
Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim.
Hadi gel devam edelim.
Ben en son Robux alırsam Muhammed'e vermeyi düşünüyorum.
Ama please donate. Onu da ayarlayacağız.
Onu ayarlayacağız. Kaç Robux istiyor? Bin...
Ne, o, ne kadar verirsen valla.
Sana dört yüz falan veririm ya.
dört yüz.
Veririm.
Ya bana yüz falan yüz elli yeter de nasıl? dört yüz abarttın mı?
Dört. Neden öyle dedim söyleyeyim mi?
yüz elli yeter. Niye?
Çünkü dört yüzlük Robux var ya ondan.
He. Ben zaten e, plaketlere şeyi koyacağım.
Şey en son
Plak plaketlere şunu koyacağım. beş koyacağım. on koyacağım.
şuraya geçeceksin.
elli koyacağım. yüz koyacağım.
Hı?
yüz elli koyacağım. iki yüz koyacağım.
Ha.
O kadar.
Bu arkadaşlar bu oyunun sonu çok güzel.
Evet ya.
Çok eğlenceli bir oyun.
On... Geliyorlar. Kafalar geliyorlar. Onların da kafalar. Gel Ayşe bekliyor. Aa, buradasın.
Aa burada. Burası. <gasps> Aa, buraya geleceksin. Buraya buraya. Gel gel gel. <gasps> Bekle öl bir. Öl bir beni takip et.
Oo, dur, dur, dur. Anan.
Öl, öl beni takip et.
Geliyorum, dur bekle.
Ben gidiş yolunu biliyorum. Ben bu oyunu bitirdim.
Bekle. Ben de biliyordum da ne, nereye olduğunu unuttum. Hadi geç.
Hadi.
Aa!
Buraya doğru geliyorsun. Diğer taraf. Bu taraf.
On. Ayşe. Bekle geliyorum.
Tamam ben seni bekliyorum. Bu tarafa doğru geliyorsun. Ay ben sana yapayım.
Ya Ayşe.
Yapayım mı ben sana?
Dur dur.
Bekliyorum ben seni.
Şöyle. Koş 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 koş. Bu kolay.
Ha, sen oradasın. Geldim.
Ne yapacağız?
Ha buradasın. Gel. Beni takip et.
Ya da gelmiyor.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Hadi mi?
Hayır. Yıkılmadım.
Şuradan mı gideceğim, buradan mı? Buradan.
Gel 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 gel. Heh tamam.
Ayşe, Ayşe peşimde, peşimde, peşimde. Yok iyi, pek atmadım mı ya?
Şuradan şuraya git. Hadi. Ver ben sana yapayım.
Hı. Can da Ayşe yapıyor. Ya ilkinden düştün ya. Dikkat dikkat. Ama bu çok zor abi.
Şeyde ben çok iyi oynamıyorum.
Oo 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 öyle.
Ay dur. Dur dur. Ay kısımda kafam karıştı. Telefondan ben biraz zor oynuyorum. Tablete alışıyorum ben. Ölme. Şuradaki checkpoint'i al.
İlk defa Robux'u. Arkadaşlar ben de ben oynuyorum. Hayatımda ilk defa Robux'lu bir karakterden oynuyorum.
Bir dakika, karakterin niye noob oldu?
Ne?
Noob oldu karakterin.
Olsun.
Tamam.
Öyle bug'lar oluyor. Arkadaşlar Ayşe oynuyor şu anda. Oradan ben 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 ilk defa hayatımda Robux'lu bir karakterle oynuyorum.
Ama kız. <laughs>
Ulan ya.
Dur bekle, ben de geleyim, senin karakterini oraya götüreyim.
Şöyle geçeceğim ben Ayşe'ninkini. Kaç kaç kaç.
Tamam tamam dur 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 dur. Dur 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 geliyorum.
Oo kastı Giga Chat.
Tamam.
Giga Chat. <laughs>
Tamam ver.
Nerede Superman?
Ver ver.
Ya ah.
Ne yaptın?
Arkadaşlar yapıyorum şimdi. Ah, ah.
Ama annemin kızı var kafasında.
Niye oldu böyle bir şey ya?
Roblox'u karakterle oynamak güzel miydi?
Evet.
Nasıl bir his veriyor?
Mük.
Hı.
Tamam ki Giga Chat abimiz var burada. Ve The, the Superman.
Aa, ben diğer tarafa geçtim. Maalesef mecburen oynayacağım çünkü bunlar buraya gelecek.
Hmm, neresin Ayşe?
Ha, ben şuradayım.
Kaçabilir misin?
Buradayım.
Gel. Geçeceğiz. Hop. Hop. Bu ikili.
Annemin kızı var kafasında.
<laughs> With the, the Superman.
Geçtim.
Ben de. Bakalım. Dikkat et, her yerine dikkatlice bak. Aa bak orada var. Dikkat.
Gel gel.
Dikkat dikkat.
Pompa ki devam ki. Gel.
Ne oldu? Öldüm. En sonunda ölen ben.
<laughs>
Beni bekle ya.
Bekleyeceğim bekleyeceğim.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Siyahi labirent. Dikkat et Ayşe. Her an kuru kafa çıkabilir.
Emote kullanıyorum.
Gel şuraya. Bak kuru kafa geliyor ha.
Aa! Kuru kafa.
Oo!
Seni de mi öldürdü?
Üstün, üstünden atladım ama.
Üstünden atlayınca da bazen ölüyor.
Let the Superman. Aman aman.
Ya ben öldüm.
Abi çok zor.
Arkadaşlar biz buraya geçip yapalım. Gelelim.
Arkadaşlar ben geçtim. Ayşe'yi bekliyoruz. Evet geçti Ayşe de.
Gel. Şimdi
Şimdi o ben bunu biliyorum. Ben bunu biliyorum. Ge gerizekalı.
of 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 of.
Oo!
Çok korkutucu geliyor bir anda gelince.
Çok zor burası. Evet benim arkamdan geldi. Ya of, çok zor, çok zor.
Ya birimiz onlara, birimiz.
Biz bunu geçip geliyoruz. Arkadaşlar geçtik.
Bir dakika dur.
Oo bitirdik, gel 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 gel. Hadi gidiyoruz gel.
Hadi bismillah dur. Bir,
Son üç. Yes. Yes. Neyse bunun devamını sonra yaparız Eylül. Değil, ay, e, Ayşe değil mi?
Ayşe.
Değil mi?
Tamam sonra yaparız.
Neyse arkadaşlar biz bir videomuzun burada sonuna gelelim. Like atmayı
Abone olmayı.
ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Bay bay.
Görüşürüz.